Bu hafta konuşulması zor ama çocuklarımız için bir o kadar önemli olan cinsellik konusunu konuşacağız.
Evet, bu yaş döneminde çocuklarımızın bitmek bilmeyen soruları ve merakları vardır. Elbette sizlerin bu sorulara sabırla cevap verdiğini biliyoruz. Ama sanki konu cinsellik olduğunda bir adım geri atıp kaçamak yanıtlara başvurabiliyoruz.
Fakat bir şeyi atlıyoruz hocam. Cinsellik göz ardı edilip konuşulması ya da öğretilmesi ileriki zamanlara bırakılacak ya da üstünkörü geçiştirilecek bir konu değildir.
Peki hocam, neden bu kadar önemli?
Hocam çünkü çocukluk döneminde sağlıklı atlatılan bir cinsel gelişim ileriki yıllarda yetişkinlik ve ergenlik döneminde bu sürecin daha kolay geçmesine sebep olacaktır.
Cinsel eğitim öncelikle çocuğunuzun merakını gidermek için size soru sormaya cesaret edebilmesiyle başlar. Sakin olun, panik yok.
Çocuklarımızın sorduğu cinsellikle ilgili sorular sizin algıladığınız cinsellik değil. Çocuğunuzun kafasında şekillenmiş bir cinsellik yok.
Ama işte bu sorular gelmeye başladığı anda sizin yansıttığınız tutum, tepkiniz, gülmeniz ya da kıkırdamanız, paniğe kapılmanız çocuğunuzun cinsel gelişimini etkileyecektir. Bu konuda onu utandırıp size soru sormaması gerektiği, sizden yardım almaması gerektiği mesajını vermiş oluyoruz.
Çocuklar sizin özelinizi merak etmiyor. Sadece merak ettiği şey ben nasıl dünyaya geldim, nereden geldim, bebek nasıl olur gibi basit sorular aslında.
İşte hocam biz de bu soruların cevaplarına değineceğiz. Ama önce neleri yanlış yapıyormuşuz bir bakalım.
Çocuğun cinsel organına isim takmayı bırakın. Penis, vajina, göğüs, kalça gibi tüm vücut isimlerini kendi isimleriyle bilsin çocuk.
Vücut parçalarına isim takmak, aksini duyduğunda size olan güvenini zedeler.
Ayrıca hocam aynı zamanda bu çocuklar arasında da bir alay konusu olabiliyor ya da dışarıya arkadaşlarıyla birlikte olduğunda bunu söyleyip gülebiliyor.
Maalesef. Evet hocam, unutmayın ki bu konuda gerilen sizsiniz. Çocuk için vajinanın ya da penisin burnundan ya da kulağından bir farkı yoktur. Şşş, çok ayıp, çok günah. Sus, duymayacağım bir daha, böyle şeyler söylenmez.
Bir de cehennemde cayır cayır yanacaksın diyelim de tam olsun.
Travma üstüne travma çocuğa.
Çocuğun cinsel sorularını yanıtlarken ayıp ya da günah kavramını kullanmak aslında oldukça sakıncalıdır. Ayıp bizim konuya yüklediğimiz anlamdan başka bir şey değildir.
Çocuklar için ayıp yoktur. Doğru olan yaşına uygun kelimelerle en basit haliyle anlatmaktır.
Bu eğitimi vermek için anne babanın da cinselliğe ve cinsel kimliğe bakış açısı çok önemlidir.
Kesinlikle.
Çocuklarla cinsel konuları konuşmadığımızda cinselliğin bir tabu olduğu mesajını vermiş oluyoruz. Peki cinsellik sizin için bir tabu mu?
Maşallah bizimkinin o taraklarda hiç bezi yok.
Yok hocam yok, bizimki kaka bile yapmaz.
Neden bu korku? Çocuğunuzun size hiç soru sormaması merak etmediği anlamına gelmez ve bu doğal bir davranış değildir.
Çocuğunuzun bulunduğu gelişim dönemi içerisindeki en büyük özelliği meraktır. Yeni anlamlandırdıkları dünyayı tanımak isterler. Kendilerini, diğerlerini, sınırlarını keşfetmek isterler.
Örneğin bu konularla ilgili hiç bilgilendirilmemiş bir erkek çocuğu eve gelen kız çocuğun eteğinin altını kaldırıp bakmaya çalışıyor
Biz ne yapıyoruz o sırada ebeveynler olarak? Allah gitti çocuk ne yapıyor? Ben nasıl terbiye vermişim çocuğuma?
diye düşünüyoruz. Ama aslında çocuk burada kafasındaki soruların yanıtını aramaya çalışıyor.
Bu durumda karşılaştığınızda vereceğiniz tepki çok önemlidir. Kız çocuklarının neden senden değişik olduğunu merak ediyorsun. Sorsan ben anlatırım dedikten sonra açıklamayı yapar. Sonrasında kesin bir dille herkesin bedeninin kendine özel olduğu anlatılmalı. Başka soruları olursa da sorarak öğrenebileceğini söylememiz gerekir. Böylece merakı giderilen çocuk, ayrıca gereksiz yere suçlanmayan çocuk bir sonraki sorusunu sormaya çekinmez.
Git annen anlatsın. Neden? Siz bilmiyor musunuz? Çocuklar hazır olmadığı soruları aslında sormazlar. Ayrıca bilmiyor da olabilirsiniz. Fakat burada çocuğa bunu ben de tam olarak bilmiyorum ama senin için araştırıp öğrenirim diyebilirsiniz.
Aman cevap vermezsem ne olur ki, unutur gider. Kesinlikle böyle düşünmememiz gerekiyor. Bu sorular cevaplandırılmalı. Yaşın küçük, büyüyünce öğrenirsin şeklinde cevaplamak ya da susturmaya çalışmak yanlış ebeveyn tutumudur.
Cinsellikle ilgili bilgileri ilk sizden öğrenir. Çocuklarınızın vücutlarıyla ilgili sorduğu sorulara doğru cevaplar vermek onların gelişimlerini olumlu yönde etkileyecektir. Merak ettikleri soruların cevaplarını başka yerlerde veya kişilerde aramalarını önleyecektir.
Evet hocam, şimdi o zor sorulara geldik.
Bu sorularda 3-4 yaş çocuğuna vereceğimiz cevap ile 5 yaşındaki çocuğumuza vereceğimiz cevap farklı. Şimdi 3-4 yaşındaki çocuk cinsellikten uzak olduğu için ona tek bir cümle aslında yeterli burada.
Evet.
Anne karnındaki bebek tohumlarının büyümesiyle oldu diyerek bu yaş grubuna merakını gidermek yeterli olabilir.
Ama 5 yaşından itibaren daha farklı cevaplar istiyorlar. Çünkü çocuklar bebeğin oluşumunda babanın rolünü merak ediyor. Burada da bebek tohumlarının biri annede, biri de babada vardır demek yeterlidir. Evet hocam, bir zor soru daha. Karnından nasıl dışarı çıkar dedi çocuk. Ne diyeceğiz?
Çocuklar annelerinin karnında özel ve sıcak bir yerde büyürler. Anne yemek yediğinde boğazından geçen yemeklerle bebek de beslenir. Bebek yeterince büyüdüğünde annenin karnından gülerek dünyaya çıkar gibi net, Somut, çocuğun yaşına uygun açıklamalar yapabiliriz.
Bazen farkında olmadan çocuklar televizyondan ya da telefonlardan bazı sahnelere tanıklık edebiliyorlar. O sırada da diyorlar ki bu adam, bu kadın ne yapıyor? Birbirlerine sarılmak, öpüşmek istemişler. Bunu anne ve babalar yapar. Çocuklar böyle şeyler yapmaz diyerek bunları açıklayabiliriz.
Şimdi hocam bize en çok gelen sorulardan birini soracağım ben de size.
Evet.
Kızların neden pipisi yok? Kızlar neden ayakta çiş yapamıyor?
Evet, gerçekten bunu çok duyuyoruz.
Evet, nasıl cevaplayacağız?
Kızlar ve erkekler ayrı yaratılmışlardır. Kızların vajinası, erkeklerin penisi vardır diyerek bununla ilgili yaşına uygun cinsel eğitim kitaplarından resimler göstererek somutlaştırabilirsiniz.
Bu konuyla ilgili danışmak istediğiniz sorular olursa bize ulaşabilirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.